Esselamu Aleyküm. BiHasbihal dostlarıyla hikaye bu ya diyelim. Bugün sabırdan bahsedelim. Sabreden derviş muradına ermiş. Gerçekten ermiş mi? Yoksa bazılarının dediği gibi ermeden nokta nokta mı olmuş? Bilmiyorum. Bakalım hikayemize kulak verelim. Derler ki bir zamanlar dervişin birisi, dervişler genel itibariyle zaten fakir fukaradandır. Fukara hakka muhtaç demektir. Fukaralığı tercih edenler de dünyalığa heves etmediği için dünyalık anlamda da yoksunluk ve yoksulluk yaşarlar. Sultanın kızına aşık olmuş dervişin birisi. Oğlum yapma etme dese de ne ailesini dinlemiş ne de bir başkasını. Nihayet olay Efendi Baba'ya intikal edince Efendi Baba demiş ki evladım gerçekten sen o kızı istiyor musun? Elbette babacığım. Şu anda dünyada başka bir muradım yok. Onunla güzel bir yuva kurayım, mutlu, huzurlu yaşayayım, güzel güzel evlatları hak yolunda yetiştireyim istiyorum demiş. O zaman demiş bu işin sırrı senin Allah yolunda daha çok sabırla, zikirle devam etmen. Nasıl yani efendim demiş. Al demiş eline bir tesbih, zikrini arttırarak yoluna devam et. E peki babacığım demiş. Almış eline güzelce bir tesbih. Günlük binler, on binler, yüz binler havada uçuşuyor. Derken artık insanlardan soğumaya, hakkın zikriyle meşgul oldukça da insanlardan uzaklaşıp tenhalarda zikre devam etmeye meyletmiş, gönlü buna heves etmiş ve birazcık şehirden uzaklaşmaya, dağın eteklerinde falan Allah Allah demeye, tesbihini arttırmaya devam etmiş. Nihayet yoldan gelip geçenler, şehre gidip gelirken veya köye gidip gelirken onu o halde görenler bakmışlar, hırpani kılık, elinde sadece bir tesbih Allah Allah diyen bir derviş mübarek adamdır diyor, duasını almaya falan gelmeye başlamışlar. Hürmeti artmış, itibarı artmış. Bu arada kendisine daha evvel haber uçurduğu ama babası izin vermediği için de yuvasını kuramadığı kızcağız da, yani sultanın kızı da yataklara düşmüş, hasta olmuş. Tedavi kâr etmiyor. Doktorlar kâr etmiyor. İlaçlar kâr etmiyor. Ne yapalım ne edelim diye kara kara düşünürlerken artık bizim dağlarda Allah Allah diye gezinen dervişin namı vezirlere kadar gitmiş. Kim olduğunu bilmek için demişler ki yahu efendim bir derviş babadan bahsediyorlar. Gelen geçen gördükçe ondan dua ister. O da estağfurullah der ama dua ettiğinde de duası mutlaka kabul olurmuş. Kızınız için bir de ondan mı dua istesek, ondan mı alsak getirsek falan demişler. Olacak bu ya, devran dönüyor, kader ağlarını örüyor ve derviş saraya gelmiş. Kızcağızın şifası için duada bulunmuş.
Sırf Allah rızası için zikrullahla meşgul ola ola duası kabul olmuş. Aslında başlangıçta Allah rızası için değil de belki sultanın kızını alabilmek için başladığı zikir taklitten tahkike dönüşmüş, hakike dönüşmüş. Allah Teala'nın duasını kabul eylediği nazlı kullarından birisi olmuş. Tabi bu hali gören sultan da evladım demiş, biz bir zamanlar sana hayır demiştik ama sen eğer uygun görüyorsan kızın artık yolunu kur deyince tabii ki derviş hem dünyalık anlamında hem de ukba anlamında muradına ermiş birisi olarak güzelce yuvasını kurmuş ve zikrullah'ın bereketine sabırla devam etmenin muradına ermiş. Tabi dünyada erdiği murat işin sadece görünen yüzüdür. Ahirette daha büyük muratlara ermek için sabırla Allah yolunda devam etmek lazım mesela.